Alın birini. Oradayım, buradayım, akşamları bardayım. Bazen Artvin Giresun, bazen de Samsun'dayım. Oradayım, buradayım, akşamları.
Herkese Trabzon'dan merhaba. Biz Rize şehir merkezinden Trabzon yolunu otostop çekecektik ve şansımıza direkt Trabzon'a gelen bir araç durdu. O yüzden hiç aktarma yapmadık. Yaklaşık bir saat kadar yolumuz sürdü. Şimdi Trabzon merkezdeyiz. Yurdumuz buraya birazcık uzak. O yüzden önce Trabzon merkezi gezeceğiz. İnanılmaz kalabalık. Çok fazla turist var. Bakalım gitmek istediğimiz yerlere gideceğiz. Karnımızı doyurmamız lazım. Ondan sonra da bakalım Trabzon'da neler göreceğiz. Meydandayız şimdi biz. Gezmek istediğimiz birkaç yer vardı. Oraları gezeceğiz. Şurada çok şık kafeler vesaire var. Biz bu arada belediyenin Wi-Fi'sine bağlandık. Ücretsiz 600 dakikalık bir limitiniz var. Çok da güzel çekiyor. Şimdi buraları gezeceğiz. Trabzon'un o Meydan Caddesi'nden yürüyoruz. Az önce geçtiğimiz yer aynı böyle minik bir İstiklal Caddesi'ydi bence. Daha darıydı. Çünkü çok benziyordu. Bir de tabii ki de ortasından tramvay geçmiyor. Trabzon beklediğimizden daha kalabalık, daha kaos şehri bence. Dediğim gibi çok Arap var. Çok fazla turist var daha doğrusu. Sadece Araplar da yok. Ve inanılmaz pahalı. Bizi İzzet abi zaten uyardı, bizi buraya getiren otostopla. Dedi ki sakın dedi merkezden bir şey yemeyin. Çünkü inanılmaz pahalı dedi. İşte şimdi biz henüz aç değiliz ama karnımızı doyurmamız gerekiyor. Gelmişken de ünlü bir yerinden bir şey yemek istiyoruz. Oralara biraz bakınacağız. Hem fiyat araştırması yapmak istiyoruz hem de bizi doyursun istiyoruz. Şimdi ilk durağımız Tarih Müzesi. Saat geç olmadan müzeleri temizleyelim biraz dedik listeden. Ondan sonra yarın Atatürk Köşkü ve Ayasofya'ya gitmek istiyoruz. Ve Ordu'ya geçmeden önce de Orta Mahalle. Aynen. Orta Mahalle'ye gidip orada bir kilise var. O kiliseyi de görmek istiyoruz. Bakalım. Müzeye girişler bu arada 1 TL'ydi öğrenci olduğumuz için. Şu kapıdan girdik biz. Şöyle içeri giriyorsunuz. İki katlı bir müze zaten. Allah.
Kale kapalıydı. Kazı çalışması varmış sanırım. O yüzden oradaki camide biraz oturduk, dinlendik. Çok sıcak, nemli. Elimize yüzümüze böyle soğuk su çarptık. Şimdi karnımızı doyurmak istiyoruz artık. Acıktık çünkü. Merkez taraflarına gideceğiz yani. Bütçemize uygun bir yer bulacağız. Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra erkenden yurda gitmek istiyoruz. Yaklaşık 6 gündür yoldayız ve kıyafetlerimiz gerçekten tükenmiş durumda. Onları yıkamamız lazım. Ve dinlenmemiz lazım. Şimdi artık yavaştan yurda dönüyoruz. Merkezde kendimize uygun bir yerde karnımızı doyurduk. Her şey çok pahalıydı gerçekten. Öyle 25 liraya bir tavuk dürüm bulduk. Gayet de güzel, lezzetliydi ve karnımız doydu. Instagram'dan da benim çok sevdiğim ve bayağıdır önce tanıştığımız bir abi işte paylaşım yaptığımda işte bize katkıda olsun diye bir miktar para yolladı ama bence fazla yolladı. Çünkü gerçekten biz o kadar harcama yapmıyoruz. Yapmamaya çalışıyoruz. İnanılmaz duygulandım. Yani kabul etmemezlik gibi durumumuz da yoktu maalesef. O yüzden çok sevindim, çok duygulandım. Buradan kocaman öpüyorum onu. Günaydın. Bugün biraz Trabzon'da görmek istediğimiz birkaç yer vardı ve karnımızı doyurmak istediğimiz bir yer vardı. Oraya gideceğiz. Normalde bugün biz akşamüstüne doğru Ordu'ya geçmeyi planlıyorduk. Planımız o yöndeydi. Ama yaklaşık 5-6 gündür yoldayız ve kıyafetlerimiz tükendi. Onları yıkayalım dedik. Hava da yani o kadar müsait değil ki kıyafetlerimizin kurumasına. O yüzden biz mecburen bu gece de burada kalacağız. Yarın sabah erkenden Ordu'ya yola çıkacağız. Yarın full oradayız. Ondan sonra da Amasya'ya gitmek istiyoruz. Amasya'da bu rotanın aslında son durağı. Çünkü ondan sonra biz Samsun'a arkadaşlarımızla buluşmaya gideceğiz. Şimdi bakalım, hava inanılmaz sıcak. O yüzden eridim hemen. Şöyle bugün terlik giydim. Ayakkabılardan kurtulmak istedim. Keşke suda sen de giyseydin Crocs'larını. Aşırı rahat. Evet, gelmek istediğimiz yere geldik. Rüştü'nün fırını. Şimdi şu tarafta da galiba oturma yerleri var. Bir şeyler alıp yiyeceğiz. Biz Kocaeli'den geldik gezmeye.
Oo.
Evet, Karadeniz turuna çıktık. Yok biz otostopla geziyoruz.
No, bu da güzel.
Evet.
Valla.
Erzurum'dan başladık. Şavşat, Rize, Trabzon diye.
Beğendiniz mi gezdiğiniz yerleri?
Beğendik. Çok güzel her yer. Trabzon tabii biraz kalabalık.
Kalabalık. Turizmden dolayı.
Hı hı.
Şurada bir ay sonra da onlar da çeker. Yesinler çocuklar. Yani.
Güzel mi? Sıcacık sıcacık peynirli, tereyağlı pidelerimiz. İbrahim abi elleriyle yaptı. İnanılmaz güzel. Peyniri, tereyağı, lezzeti ve sıcacık. Şöyle bandırıp bandırıp yiyoruz. Mis gibi karnımızı doyurduk. Ve dükkanda biz konuşuyorken işte otostopla gezdiğimizden falan bahsettik İbrahim abilere. Orada bir tane de abla vardı. Ondan sonra içeriye Harun abi girdi. Oranın sanırım müşterisi, bilmiyorum ama orasıyla bir bağı yok. İşte nasıl geziyorsunuz, ne yiyip ne içiyorsunuz, siz ne yapıyorsunuz, iyi misiniz bilmem ne derken siz bugün ne yiyeceksiniz dedi. Abi böyle böyle burayı ünlü diye pide yemeye geldik, karnımızı doyurmaya geldik dedim. Ve bizim hesabımızı ödedi ikimizin de. Yani aşırı şaşırdık, aşırı sevindik. Çok da güzel karnımız doydu gerçekten. Aşırı da mahcup oluyoruz aslında böyle ama o kadar mutlu oldum ki yani hala insanların böyle düşünebilmesi, böyle davranabilmesi. Çok teşekkür ederiz buradan Harun abiye tekrardan. Burada sularımızı hep çeşmeden dolduruyoruz. Buranın beton helvası ve dondurması meşhurmuş orada. O yüzden böyle birer kaşık dondurma aldık. 6 liraydı kaşığı. Ve beton helva aldık. Fıstıklı kakaolu. Helva bir tık fazla geldi bize. İnce bir dilim söylememize rağmen 27,5 lira verdik. Olsun, tadacağız artık. Bugün tatlısı bu. Atatürk Köşkü'ne geldik. Şöyle bilet aldık. İki öğrenci. Toplam 11 lira ödedik. 5,5 TL öğrenci bileti. Gayet uygun. Biz korktuk biraz fazla vereceğiz diye. Şimdi içeriye gezelim. İnanılmaz kalabalık bu arada hafta sonu olduğu için. Atatürk Köşkü'nden sonra bir belediye otobüsüne bindik. Nakit geçmiyormuş ama ablanın biri sağ olsun bizim yerimize kart bastı. Ücret de almadı. Sonra belli bir yere kadar getirdi bizi otobüs. Ondan sonra yurda bir 4-5 kilometre vardı ve inanılmaz sıcak. Yürümek istemedik. Sonra dedik ki şehir içi otostopu deneyebiliriz. Kendimize 12-15 dakika süre verdik. Arkadaşlar bir dakika bile beklemedik. Şimdi Yol üstünde bir yere indik, yurda yakın. Böyle bayır çıktık, arkamızda deniz manzarası. Havalimanının tam oradayız. Yurda gidiyoruz. Birazcık dinleneceğiz. Evet, biz şöyle bir yurtta kaldık Trabzon'da. Merkeze yakın bir yurt. Şöyle daire tipi bir yurt zaten. Şöyle balkonu vardı. Şöyle şurada yataklar falan vardı. Şimdi de çıkıyoruz. Arkadaşlar yurdumuza bakar mısınız? Şöyle bir deniz manzarası ve yurdun havuzu var. KYK yurdundayız. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Uf, keşke zamanımız olsa da bol bol yüzsek. Evet, Akçaabat'a geldik biz. Şimdi orta mahalle kısmına gideceğiz Akçaabat'tan. Şöyle şuralarda kalıyor. Eski tarihi evler var. Tarihi orta mahalle kısmına geldik şimdi. İlerliyoruz. Gökyüzü çok güzel. Şimdi tarihi orta mahalledeyiz. Akçaabat'tayız. Arkamda gördüğünüz konaklar, evler hala daha günümüzde kullanılıyor. Osmanlı dönemine aitmiş zaten burası. O yüzden de bayağı ünlü açıkçası Akçaabat'ta. Aynı zamanda da böyle biraz daha şehirden uzak köy yaşamı var bence evlerde. Çünkü birçok evin bahçesi var ve aynı zamanda Arnavut kaldırımlı sokakları. Şimdi biraz buraya dolaşacağız. Biz Akçaabat merkezde bir festival bulduk. Ücretsiz, şu an girdik. Çadırlar falan da kurulmuş. Motorcular var ve konser var. Şimdi biraz eğleneceğiz.
Kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime.
Biz şöyle ücretsiz bir yemek aldık. Bu etkinliğin ücretsiz yemeği, ayranı var, çay da ücretsiz. Arkadaşlar karnımızı yine beleşe doyuruyoruz.
Herkes köprüden geçer, Lazali sudan geçer. Yanına Hülya'yı, boş ver Hülya'yı, boş ver yalan dünyayı. İrem mi yedi seni iyileşmeyi, alın birini. Oradayım buradayım.
Biz de horon teptik. Şu arkadaki o Halkada şimdi rahat rahat geri dönebiliriz. Var ya, tek kelimeyle bu Karadenizler kafayı yemiş. Böyle bir şey yok.
Tek kelime olmadı.
<laughs> Kafayı yemişler Karadenizliler gerçekten. Manyaklar. O horon tepme şekillerini görmeniz lazımdı. Biz zaten asla ayak uyduramadık Sude'yle. Anca sağdan sola savrulduk. Ama inanılmaz eğlendik. Çok iyiydi. Hep böyle bir şey diyorduk böyle, keşke bir düğüne katılsak. Ne bileyim horon tepebilsek falan. Şansımıza böyle bir yer çıktı. Yavaş yavaş böyle Batı Karadeniz'e doğru ilerlerken böyle Trabzon'da, Karadeniz'in göbeğinde böyle bir şey yaşamak çok iyi geldi bize. Şimdi yurda gidiyoruz. Artık dinleneceğiz. <laughs> Bu gecelik iyi akşamlar.